Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit Azerbaycan'a geliyor. İşte arkadaşlar, Bakü'de hayranlarıyla buluşacak olan Burak Özçivit yolculuktan fotoğraflarını paylaştı. Ben de sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.